Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapması aşırı kolay ve lezzetli pamuk gibi kat kat katmer poğaça tarifini paylaşacağım. Aradaki püf noktalarını kaçırmamak için videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle hamur yoğurmakla başlıyoruz. Bunun için hamur yoğurma kabıma bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir paket instant maya, iki yemek kaşığı şeker, iki yumurta beyazı ve daha sonra biraz un ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra spatula yardımıyla karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi hamurum ağırlaştı. Bu aşamadan sonra spatulayı bırakıyorum ve elimle yoğurmaya devam ediyorum. Unun miktarını ve malzeme listesini açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Hamurun kıvamı unun miktarına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebiliyor. O yüzden lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bu tarif için toplamda beş su bardağı un kullandım. Evet, hamurumu güzelce toparladıktan sonra masayı unluyorum ve kıvamını daha iyi hissedebilmem için masadaki bütün unu hamura yedirerek yoğurmaya devam ediyorum. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğenirseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer Rahma Baylan olarak aramanız yeterli olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi hamuruma unu yedirdim. Bu aşamadan sonra üzerine örtüyorum ve on beş dakika dinlendiriyorum. Evet, hamurumuz dinlenirken biz şimdi arasına girecek olan tereyağını hazırlıyoruz. Tereyağının özellikle buzdolabından çıkmış olması gerekiyor. Burası çok önemli. Daha sonra elimizle bastıra bastıra sıcağıyla ısıtıyoruz. Ve merdane yardımıyla da bu şekilde kare halinde açıyoruz. Hamurum gayet güzel dinlendi. Kıvamına bakar mısınız? Gerçekten pürüzsüz bir hamur oldu. Şuraya bakın. Şimdi hamurumu hiç bekletmeden merdane yardımıyla bu şekilde açıyorum. Evet, bu kadar kalınlıkta açılması yeterli. Bu aşamadan sonra tereyağımı üzerine koyuyorum ve gördüğünüz bu hareketlerle hamurumu katlıyorum. Özellikle her katlama aşamasından sonra tek tarafa çalışıyorum merdane ile, görüyorsunuz. Burası çok önemli.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumu tereyağına bu şekilde katladım. Daha sonra büyük bir beze haline getirdim ve bunu fırın kağıdına sarıyorum ve buzdolabına gönderip yirmi dakika bekletiyorum. Evet, yirmi dakikanın sonunda hamurumu dolaptan çıkardım. Masamın üzerine unluyorum ve merdane yardımıyla ufak hareketlerle açıyorum. Tereyağının orantılı bir şekilde hamurun her tarafına dağılması için oklavayla devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi hamurumu bu incelikte açtıktan sonra eritmiş olduğum bir kaşık tereyağını her tarafına sürüyorum. Bu şekilde elimizle esnete esnete kıvırıp rulo yapıyoruz. Ve hamurumu sardıktan sonra hiç beklemeden böyle birer parmak kalınlığında kesiyorum. Ben iki parmak kalınlığında kestim ilk etapta ama çok büyük oldu. O yüzden biraz daha bereketli olsun isterseniz birer parmak kalınlığında şimdiki gibi kesmeniz yeterli olacaktır. Şimdi kestiğim her parçayı bu şekilde elimle hafif açarak iç harcını koyuyorum ve kapatıyorum. Evet, yapmış olduğum poğaçalarımı fırın kağıdı sermiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum ve diğer poğaçalarımı yapmaya devam ediyorum. Arkadaşlar, bu aşamada telefonumun hafızası dolduğu için kendiliğinden durmuş. Daha sonra poğaçalarımı yirmi dakika tepsi mayası veriyorum ve daha önceden ayırmış olduğum yumurta sarılarının üzerine bir iki damla süt damlatıyorum ve poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Bu aşamada dilerseniz çörek otu ya da susam da serpebilirsiniz. Ben serpmek istemedim. Bütün yumurta sarılarını sürdükten sonra iki yüz derecelik fırına gönderiyorum ve altı üstü dengeli şekilde kızarana kadar pişiriyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi poğaçalarım fırından çıktı ve biraz da soğumasını bekledim. Hemen şimdi size hem dokusunu hem de tadına bakmak istiyorum. Bakar mısınız? Bakın yani tel tel. Bakın şuraya baktığınız anda bile nasıl bir poğaça olduğu gerçekten belli oluyor diyorum. Bakın üstü. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Of. Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm. Çok güzel. Gerçekten yani gerçekten katmer gibi bir poğaça oldu. Çok güzel oldu. Böyle hafif pul pul dökülüyor. İçi yumuşacık ve incecik katlar. Bakar mısınız katlarına? Yani inanılmaz lezzetli bir poğaça ve inanılmaz böyle tel tel ayrılan bir poğaça. Şuraya bakın. Bakın yani çok çok güzel bir poğaça. Emin olun siz de bu şekilde rahatlıkla yapabilirsiniz. Öyle tek tek açıp kat kat üst üste koyup yapmaya kesinlikle gerek yok. Nasıl yaptığımı siz de gördünüz. Aşırı pratik bir yöntemle yaptım. Ve böyle yumuşacık pamuk gibi lezzetli poğaçalar oldu. Şuraya bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Of. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Çok güzel. Gerçekten yani gerçekten katmer gibi bir poğaça oldu. Çok güzel oldu. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.